Bekleyeceğim ateşle su gibi. Ateşle suyun hikayesini bilir misin? Ateşin suyu ilk gördüğünde nasıl yandığını, saç diplerine kadar ve suyun aşkından aktığını, aktığını, akıp da gittiğini bilir misin? Upuzun yollardan geçip buluştuklarında birbirlerine yaptıklarını, bütün imkansız ve hep can çekişen aşkların intikamını alırcasına söndüklerini ve yandıklarını bilir misin? Gerçek aşkın hep beklediğini, sevmenin ve sevişmenin koynunda ıssız bir çölde kaybolduğunu, serabını arayan ve sıcaktan kavrulmuş gezginler gibi tek bir kalbin etrafında dönüp durduğunu bilir misin? Bekleyeceğim ateşle su gibi. Su derinde kalır ve görür her şeyi. Üstündeki ateşin çaresizliğini, imkansız güzelliğini ve durmadan yalvarışını. Önceleri kendimle yetinen bir ateştim. Sonra dünyaya kandım. Kalbimdekiler yetmedi. Dışarıda ne varsa yakmaya kandım. Karşıma ne çıkarsa yakar ve yıkılırken beni bir suyun seyrettiğini gördüm. Kalbime geri dönerken anladım. Sana yaklaştıkça su yükseliyordu. Kolay olmuştu oysa seni kendime bağlamam.